Müziğin netliği hiç kesilmedi. Ürün kendisine güveniyordu zaten.
Merhabalar efendim, Mioji Mio 110 Bluetooth kask içi kulaklık incelemesine hoş geldiniz. Benim kaskımın aslında Bluetooth bir kulaklığı var. Ancak miladını doldurdu. Artık cızırtı sesleri falan gelmeye başlıyordu. Geçenlerde Hepsiburada'ya girdim. Böyle 5 yıldız en çok hangi kulaklıklar almış diye bakıyorum. Bunu gördüm. Yorumları çok iyi. Kullanan birçok kişi memnun kalmış. Almadan önce bir iletişime geçtim kendileriyle. Sherman Teknoloji'nin. Dedim ki benimle işbirliği yapmak ister misiniz? Ürünü tanıtabilirim bana göndermeniz koşuluyla. Sağ olsunlar kabul ettiler. Ürün kaliteli olup olmadığını sordum. Özellikle onlardan da teyit aldım. Çünkü ben bu kanalda evet belki ilk sponsorlu ürünümü çekiyorum. Ancak ilk de olsa son da olsa fark etmez. Kaliteli ürünler tanıtmak istiyorum. Açıkçası şu an bu ilk kutu açılım değil. Ben bu videodan önce açtım, test ettim. Güzel sonuçlar aldım. Mutluyum. Şimdi bunu sizlerle beraber de paylaşacağım. Öncelikle kutusunu açtığımızda şöyle bir teşekkür mesajı çıkıyor. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Rica ederiz. Bir tane kılavuz var. Kılavuzda her türlü şeyi ben okudum. Bu videoda onlardan da kısa kısa değineceğim ve tekrar yine takıldığımız yerlerde okuyacağız. Ürünümüz bu. Şöyle tatlı minik bir şey. Önce açayım, ışığını göstereyim hatta ben. Şuradan basılı tutarak açıp buradan tek tuşla renk modlarını değiştirebiliyorsunuz. Benim favori renk modum bu. Özellikle akşamları ben bunu açmayı düşünüyorum. Görünürlüğü arttırmak için. Yani sanki çakarlı stop lambası gibi bir efekt. Şu şekil farklı farklı renkler de var. Bu şekilde dalga efektleri var. Böyle tekli renkler de koyabiliyorsunuz. Yani bayağı güzel, üzerine uğraşılmış. Şöyle basılı tutarak da sadece ışığı kapatabilirsiniz. Buradan basılı tuttuğunuzda da kulaklık kapanıyor. Şimdi kapattım. Gelelim içinden çıkan diğer şeylere. Şöyle iki tane hoparlör, bir mikrofon. Bunu kaskın içine yerleştireceğiz. Burada yapışkanlar, süngerler kaskın içine yapıştırabilmemiz için yine bir tane şu ana cihazın standı ve içinden Type-C şarj. Type-C olmasına çok sevindim çünkü benim daha önce kullandığım ve birçok arkadaşımın da kullandığı kask içi Bluetooth kulaklıkları hepsinde micro USB girişi vardı. Bunun Type-C olması daha iyi olmuş çünkü hızlı şarj anlamında Type-C daha iyi bir seçenek. Evet, kutu bu kadar. Kutu üzerinde yazan özelliklerden de bahsedelim. HD ses, RGB efektler, güçlü bir batarya, IPX6 sertifikası, HD mikrofon, Bluetooth 5.3 ve gürültü engelleyici özelliği var. Kutuyu şöyle koydum. Gelelim ana cihaza. Üzerinde butonlar var. Butonları sizinle beraber tek tek test edeceğim. Önce bir şunları takayım. Şurada bir bağlantı yuvası var.
Biraz bastırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet. Ve şu an takıldı. Şimdi benim en çok hoşuma giden, beni acayip şaşırtan bir özelliğinden bahsedeceğim. Çok ufak bir detay ama çok güzel düşünmüşler. Basılı tuttuk.
Açık. Bluetooth modu. Bağlandı.
Evet, duyduğunuz üzere kulaklık Türkçe seslendirme ile geliyor. Yani herhangi bir yabancı siteden ucuza alınmış bir kulaklık gibi değil. Türkçe bir seslendirme var. Benim ilginç bir şekilde hoşuma gitti. Güzel düşünülmüş yani, bunun üzerine en azından çalışılmış olması iyi bir detay. Şimdi cihazın üzerindeki tuşlardan tek tek bahsedeceğim. Artı eksi tuşumuz var. Artıya basılı tuttuğunuzda sesi açıyor, eksiye basılı tuttuğunuzda sesi kapatıyor. Bir kez artıya bastığınızda bir sonraki müzik, bir kez eksiye bastığınızda bir önceki müzik. Açma kapama tuşu, bu yanıp sönüyorsa şu an aktif bir Bluetooth bağlantısı yok veya Bluetooth bağlantısı var ama herhangi bir müzik çalmıyor demek. Burada sesli asistan tuşu var. En çok beğendiğim özelliği bu. Şimdi onu da göstereceğim. Şurada bir şarj girişi var. Type-C. Buradan böyle çıkartıyorsunuz lastiğini, kapağını ve açılıyor, sizi karşılıyor. Sesli asistana geçelim. Mikrofon burada, bizi duyabiliyor zaten. Bir kez basıp şarkı çaldıracağım. Hey Siri, Spotify'dan müzik çal. Evet. Acaba kaskın içinde nasıl olacak çok merak ediyorum. Zaten bunun testine de sokacağız. Yetmeyecek, yüksek hızlara çıkıp rüzgarda nasıl ses veriyor ona da bakacağız. Şimdi dilerseniz testine geçelim.
Şu an müzik hala çok net bir şekilde duyulabiliyor. Dozu arttıracağız. Bakalım daha daha yüksek hızlarda nasıl sonuç alacağım. Hala net. Müziğin netliği hiç kesilmedi. Muhteşem bir olay. Ürün kendisine güveniyordu zaten. Dur sesi kısayım, kendimi <laughs> duyamıyorum şu an. Çok yüksek bir sesi var ve en yüksek seste bozuntuya da vermiyor. Cızırtı falan da gelmiyor. Şimdi biraz daha doz arttıracağım. Çantam uçacak.
Motorun hızı yetmedi. Karşıdan da rüzgar geliyor, basamıyorum. Çanta manta uçuyor zaten. 150'yi daha da geçerdi. 160'ı falan buluyor motor ama müziğin sesinde hiçbir sıkıntı yok. Net bir şekilde. Şimdi bir de sesli komutla değiştirelim müziği. Şurada bizim sesli komutumuz var. Ne diyelim mesela? İstediğimiz bir şarkı olsun. Eminem'den bir şarkı açtıralım. Hey Siri, Eminem'den bir şarkı aç. Bak. My Name is şarkısı çalıyor. Şimdi ben playlist yapmayı çok beceremiyorum. Beğenilen şarkılarım var, oradan rastgele çalıyor. Bir şarkıyı çok istiyorum o an çaldırmayı ama 500 tane şarkı arasından, o playlist'te o beğenilen şarkıların arasından tabi geç geç bulamıyorsun. Vallahi sesli asistan Android'lerde de aynı şekilde sesli asistan var. Oradan da yine komutlarla çaldırabilirsiniz.
İnceleme videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.